Tarihin akışını değiştiren o anı hiç merak ettiniz mi? Bir çekiç sesi, bir kapıya asılan 95 maddelik bir metin ve tüm Avrupa'yı sarsan bir devrim. Bugün 1517 yılının sonbaharına Almanya'nın Wittenberg kasabasına gidiyoruz ve tarihin en cesur metinlerinden birini, Martin Luther'in 95 tezini tüm derinliğiyle inceliyoruz. Her şey, Papa'nın Aziz Petrus Bazilikası'nın inşası için başlattığı bir afla, yani endüljans satışıyla başladı. İnsanlara para karşılığında günahlarından arınabilecekleri ve hatta ölmüş yakınlarını araftan kurtarabilecekleri vaat ediliyordu. İşte bu durum, genç bir ilahiyat profesörü olan Martin Luther'in vicdanını derinden yaraladı. Ona göre Tanrı'nın affı parayla satın alınamazdı. Bu, kutsal olanın ticarete dökülmesinden başka bir şey değildi. İçindeki bu fırtınayla Luther, 31 Ekim 1517'de akademik bir tartışma başlatmak amacıyla Latince kaleme aldığı 95 maddelik tezlerini Wittenberg Kale Kilisesi'nin kapısına astı. Aslında niyeti kiliseye savaş açmak değil, onu özüne döndürmek için bir diyalog başlatmaktı. Fakat bu metnin Alman diline çevrilip matbaa sayesinde hızla yayılması, beklenmedik bir yangının fitilini ateşledi. Peki, bu tezler ne diyordu? Luther, ilk maddelerde tövbe edin çağrısının hayat boyu süren bir içsel pişmanlık ve dönüşüm süreci olduğunu vurguluyordu. Bu, para verip alınan bir belgeyle bir anda olup bitecek bir şey değildi. Ona göre Papa'nın affetme yetkisi vardı ama bu yetki sadece kilisenin koyduğu cezalarla sınırlıydı. Tanrı'nın verdiği ilahi cezaları veya Araf'taki ruhların durumunu Papa değiştiremezdi. Bu, Tanrı'nın egemenlik alanına bir müdahaleydi. Luther, özellikle 27. ve 28. maddelerde kutuya atılan para şıngırdadığında ruh Araf'tan fırlar diyen vaizleri sert bir dille eleştiriyordu. Bunun sadece açgözlülüğü artırdığını, gerçek bir ruhsal arınma getirmediğini söylüyordu. Ona göre asıl Hristiyanlık endüljans kağıtlarına güvenmek değil, fakirlere yardım etmek, ihtiyacı olanlara el uzatmaktı. Bir fakire yardım etmek, bir endüljans satın almaktan çok daha faziletlidir diyordu. Tezlerin ilerleyen bölümlerinde Luther, bu paraların neden kilisenin kendi hazinesinden değil de fakir halktan toplandığını sorguluyordu. Papa'nın zenginliğine dikkat çekerek, neden Papa, hazinesi en zenginlerden bile daha doluyken, Aziz Petrus Bazilikası'nı kendi parasıyla değil de fakir inananların parasıyla inşa ettiriyor, diye soruyordu. Bu, o dönem için inanılmaz derecede cüretkar bir soruydu ve doğrudan papalık otoritesine meydan okuyordu. Luther için kurtuluşun tek yolu, samimi bir iman ve Tanrı'nın lütfuydu. İnsanların vicdanını rahatlatması gereken şey, bir kağıt parçası değil, doğrudan İncil'in mesajı, yani Tanrı'nın sözüydü. Bu yüzden tezlerin sonlarına doğru, kilisenin asıl hazinesinin endüljanslar değil, Tanrı'nın görkemini ve lütfunu bildiren kutsal İncil olduğunu haykırıyordu. Martin Luther'in bu 95 maddesi bir kıvılcımdı.
Bu kıvılcım Avrupa'yı aydınlatan ve aynı zamanda bölen büyük reformasyon ateşini başlattı. Sadece dini değil, siyasi, kültürel ve sosyal yapıyı da kökünden değiştirdi. Bir ilahiyatçının vicdan çığlığı, tarihin seyrini sonsuza dek değiştiren bir manifestoya dönüştü. Bu tarihi yolculuk hoşunuza gittiyse, lütfen videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.